Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bir kanalı eleştirme videosu çekiyorum. Pardon da. CurseForge misin? Mahmut musun? Muhtar mısın? Nesin? Abi sen kimsin de benim kanalımı eleştiriyorsun? Yani bir de diyorsunuz ki kendini komik sanıyor. Sanmıyorum çünkü öyleyim. Çiçim. <laughs>
Sen kim köpek lan? Ha? Sen hayırdır oğlum? Sen kime kanalını eleştiriyorsun?
Sen kimsin? Bir de sen bir videon yok, hiçbir şeyin yok, ortada hiçbir içerik yok. Sana ne benim içeriğimden? Sen kimsin? Sana ne abi, sana ne? Benim içeriğim seni alakadar etmiyor. Şimdi o videonu ifşalasınlar da gör gününü çiçim. Tuncay söyle bir şey bu gerizekalıya.
Yani kardeşim şimdi YouTube
Senin amacın ne? Senin amacın ne? Sen kendine batırmak mı istiyorsun?
yani Lale'cim biz bilemeyiz yani ona sadece cevap verebiliriz ya da kanalına tepki gösterebiliriz ama onun kanalını kapattıramayız yani.
Şimdi görürsün sen gününü. Takipçilerim benim arkamda. Her zaman arkamda. Bir de yalvarıyorsun. <laughs> Bir de yalvarıyorsun ki abla şu içerecek, abla bu içerecek.
Nah çekeriz.
Kız nah çekeriz. Ha, çektiğimizi görürsün. Ben de salak salak durup söylüyorum ki tamam çekerim. Seni gebertirim oğlum, kızım nesin sen? Bir de ortak sesini çıkarmamışsın ortaya. Sen kimsin ya? Belli ki sesi palaz gibi. <laughs> Belli ki sesin iğrenç. Sesini ortaya çıkartmak istemiyorsun. Bana bak abi, bana bulaşanı yakarım. Bana bulaşanı yakarım. Bir de diyorsun ki kendinizi komik mi sanıyorsunuz? Komik sanmıyorum çiçim çünkü öyleyim. Komik sanmıyorum çünkü öyleyim. Sen kimsin de bana içerik... Ay geberteceğim kendimi ya. Neyse kıskançlıkların kalsın bir yana çiçim. Sen git bir video çekmeyi öğren. Yani benim kanalımı eleştirmeyi bırak çiçim. Benim her zaman takipçilerim yanımda. Ben tek, siz hepiniz çiçim. 2 aboneyle bana karşı olacağını düşünüyordun. Abimle benim abonelerimi toplarsan kaç diyor canım?
92 ediyor.
92. 92 aboneye karşı 2 abone ne yapabilir acaba? Ne yapabilir acaba? Bebeğim çok üzgünüm ama kanalımı ifşalayamazsın. Kapatamazsın. Sen hiçbir şeysin benim için. Bir hamam böceği gibi bir şeyin var. Sen çok kötüsün, inanıyorsun. Bir de gelip kanalıma yalvarıyor, yalvarıyor, yalvarıyor ki abla şunu çek. <laughs> Abi sen kimsin? Bana bulaşanı yakarım. Bye bye canlarım. Sizi öpüyorum. CurseForge dışında. Bye bye.